Biz yetişkinler, yaşam bilimleri ve ekosistem ile ilgili konularda yazılmış kitapları ve araştırma bulgularını okudukça yeni kavramlar öğreniriz. Evrende var olan canlı ve cansız varlıkları tanımlama gücümüz artar. Tanımlama gücü önemli bir ifade, ona dikkatinizi çekmek isterim. Öğrendiğimiz bilgileri uygulamalarımızda kullanır ve deneyler yaparsak da nedensel ve algısal güçlerimiz artar. Yani yaşadığımız ortamlardaki olgu ve olayların nedenlerini daha çok algılayabilir. Neden-sonuç ilişkisini kurma becerilerimizi geliştirebiliriz. Bunun sonucunda da yaşama daha doğru pencerelerden bakan, öncelikle çevrenin ve doğal yaşamın yararlarını gözeten, ekosantrik yaklaşımları benimseyen vatandaşlar oluruz. Egosantrik olmaktan, yani öncelikle insanların kendi yararını gözetmekten ise uzaklaşırız. Araştırmalara göre doğal ortamlarda düzenli ve sürekli olarak tekrarlanan olumlu deneyimler, sürdürülebilir davranışlar ve yaşam tarzı edinmede etkili olmaktadır. Buradaki anahtar kelimeler düzenli, sürekli ve olumlu. Bu üç kelimeyi unutmamamız gerekiyor. Çok önemli çünkü. Yani doğru davranışlarımızı bir kere yapmak çocuklarımıza doğru model olacağız anlamına gelmez. Davranışlarımız şekillenirken bilişsel, yani bilgi edinme, düşünme, algılama, yorumlama ve değerlendirme gibi zihinsel etkinliklerin, duyuşsal, yani farkındalık, duyarlılık, ilgi, tutum, inanç gibi içsel eğilimlerin ve devinişsel, yani küçük ve büyük kasların gelişimine yönelik hareket becerilerinin gelişmesi beklenir. Bunlar söz konusudur. Erken çocukluk dönemine baktığımızda, yani 0-8 yaşlar arasındaki çocuklarımızın davranışlarının şekillenme sürecinde ise etkinliklerin duyuşsal ve devinişsel yönlerinin öne çıkması gerekir. Yani bilişsel bir yüklemeden çok onlarla birlikteyken duygu destekli, duygu dostu davranışlar ve hareket becerilerini destekleyici davranışların önde olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Çocukların yaşadığımız çevrede bulunan akarsu, deniz, göl, baraj gibi varlıkların, yapıların isimleri, büyüklükleri ve çevrelerindeki, yani bu sistemlerin çevrelerindeki ekosistemler hakkında bilgi sahibi olması gerekiyor. Bunu bekliyoruz çocuklardan.